Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala nebiyyi ve alihi ve ehli beyti ve sahbihi ve ümmeti cemia. Kardeşler, Nehvul Vazı 2. kitap 34. ünitedeyiz. Arapçada süreklilik bildiren fiiller. Ef'alül istimrari, o D değil de R harfidir. En-nasiha, nasih, istimrar, süreklilik bildiren fiillerdir. Bir mer'iyet diyelim. Ondan sonra süreklilik, devamlılık bildiren. Mesela el harru şedidün. Mazale el harru şediden. Hava sıcaktır. İkinci mesela tam karşısındaki örnek. Mazalel harru şediden. Hava sıcak olmaya devam etti. El mühezzebu mehbubun. Mesela edepli kişi sevilir. Mazelel muhezzebu mehbuben. Edepli kişiler daima sevilir. Her zaman sevilir manasında. Böyle süreklilik bildiriyor yani. Evet. Kuralda demiş ki mislu kâne fil amel. Kânenin yaptığı işi mazale, ma beriha, ma infekke, ma fetiye, bunların hepsi devamlılık bildirir. Madame feyye tedhulu alel mübtedadan önce gelir. Vel haber, haberden önce feturfeul evvel aynı kâne gibi mübteda merfu olur. Buna ismi denir ve tensibu sani haberi de mensup yapar. Buna da haberi denir. Mesela mazalenin haberi gibi. Mazale, maberiye, ma infekke. Mazale hiç kaybolmadı. Maberiye hiç bırakmadı. Ma infekke hiç ayrılmadı. Ve mafetiye hiç terk etmedi, hiç geçmedi. Tufidu istimrar, süreklilik bildirir. Tedüllü ala beyani müddeti ma qableha. Kendisinden önceki ifadenin müddetine, yani devamlılığına, sürekliliğine işaret eder. Yecib en tusbik ef'alül istimrar, süreklilik bildiren fiillerin biedati nefi ve en tusbik dame bima dalleti ale zaman, zamana delalet eden madame ile, dame ile nefi edatı ya da dame edatıyla kullanılması lazım diyor. Birlikte kullanılması lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.